Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Gate nokta io borsasında startup etkinlikleri devam ediyor ve bunlara bir yenisi Lunar Lens bir gün yedi saat sonra eklenecek arkadaşlar. Ee, bir gün yedi saat sonra Lunar Lens airdrop'una ücretsiz bir şekilde katılım sağlamak için açıklamalar kısmından Gate nokta io borsasına kayıt olmanız ve on dolar ve üzerinde bakiye bulundurmanız gerekiyor. Bunları sağladığınız takdirde bu airdrop'lara ücretsiz katılabiliyorsunuz. Şu anda da halihazırda devam eden airdrop'lar var. Bunlara da katılabilirsiniz. Eğer hızlı bir şekilde, e, kayıt olur ve on dolar ve üzerinde bakiye bulundurursanız, e, bu airdrop'lara da ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Low Low, Layer ve Hamster gibi coinler şu anda air, airdrop'ları açılmış durumda ve yenileri de yine yolda gözüküyor. Hemen hemen her gün veya iki günde bir, üç günde bir yeni coinler buraya ekleniyor. Bunlarla portföyünüzü genişletebilirsiniz arkadaşlar. Umarım herkes için faydalı bir etkinlik olur. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili bazı önemli haberler var. Bunları sizlerle değerlendireceğiz. Önümüzdeki süreçte X R P tarafında bizleri neler bekliyor, biraz bunlara dair yorumlarda bulunacağız. İlk olarak piyasayı biraz inceleyelim isterseniz. X R P tarafında yüzde iki nokta elli birlik bir geri çekilme söz konusu. Tabii genel kripto piyasasında da bir düşüş havası hakim olduğu için, e, Bitcoin'den kaynaklanan bir düşüş yaşandığı için X R P tarafında da böyle bir geri çekilmenin doğal olduğunu karşılamak lazım. E, baktığımızda sıfır elli sekiz otuz üç seviyelerinde şu anda X R P'nin fiyatı. Bitcoin'e baktığımızda ise altmış bir bin dört yüz yetmiş dolar seviyelerinden ortalama işlem görüyor. Onun dışında CoinEx borsasında listelenmiş bin yüz seksen adet kripto paraya baktığımızda bin kırk beş tanesinin fiyatı düşmüş, yüz otuz dört tanesinin fiyatı artmış durumda ve toplam market değeri de yüzde iki nokta seksen bir geri çekilmiş durumda. Şimdi hemen hızlı bir şekilde X R P ile ilgili haberlerimize geçelim. Tabii ki çok önemli bir haber var. Ee, evet hani şu anda piyasada bir geri çekilme havası hakim ama özellikle bu haber, e, normal kripto piyasası şartlarında X R P'nin fiyatını gerçekten, e, iyi seviyelere çıkarabilirdi diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki burada özellikle, e, kripto piyasasının da biraz düşüş ivmeli devam ettiği için X R P'nin bu haberi çok fazla piyasaya, X R P piyasasına, e, etki etmedi diyebiliriz. Şöyle haberimize geçelim. Investing nokta com'un haberi arkadaşlar. Vartım yönetim, varlık yönetim şirketi Bitwise X R P E T F için önemli bir adım attı denmiş. Kripto varlık yöneticisi Bitwise X R P için borsa yatırım fonu, e, yani E T F ihraç etme yolunda önemli bir adım atarak A B D eyaleti Delaware'da başvuru yaptı. X R P E T F'ine yönelik talep artıyor. Delaware eyaleti şirketler bölümündeki kayıtlara göre Bitwise X R P E T F'i için resmi olarak otuz Eylül tarihinde başvuruda bulundu. Ancak bu başvuru resmi bir S E C başvurusu değil. Bitwise'ın bu hamlesi kesin başvuru için bir hazırlık aşaması anlamına geliyor. Bununla birlikte resmi başvurunun yapılmasının birkaç ay sürebileceği düşünülüyor.
Kripto piyasası gündeminde bir süredir X R P E T F'i konusunda spekülasyonlar devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Ripple C E O'su Brad Garlinghouse A B D'deki Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinin başarısına dikkat çekerek bir X R P E T F'inin kaçınılmaz olduğunu öne sürmüştü. Bitwise'ın hamlesi, e, ise bu söylemi destekler nitelikte. Bu başvuru ayrıca Grayscale'ın X R P Trust'ının ardından gelirken X R P'nin bir emtia olarak kabul görme sürecini de destekleme açısından son derece önemli kabul ediliyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Grayscale gibi gerçekten büyük bir şirketin X R P Trust fonu, e, çıkarması burada en önemli aslında, e, burada spekülasyonların artmasının sebebi diyebiliriz. E, Bitwise'ın da bu yönde bir başvuruda bulunması henüz S E C, e, başvurusu değil ama S E C tarafına da elbette bir başvuru gelebilir ve bu da X R P tarafında artık ilk adımın anla-, e, atıldığı anlamına gelebilir. Ripple küresel büyüme hedefinde ilerliyor denmiş. Bitwise'ın E T F başvurusunun yanı sıra Ripple bu hafta sınır ötesi ödeme hizmetlerini genişletmek için kritik bir hamle yaptı. Dubai'de aldığı lisansla birlikte Ripple, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki operasyonlarını genişletmeye hazırlanıyor. Bu gelişmenin Ripple'ın küresel ödeme sistemlerindeki rolünü güçlendirmesi ve X R P'nin benimsenmesini hızlandırması bekleniyor. X R P piyasasında hareketlilik. E, X R P geçen ayın ikinci yarısında sıfır elli sekiz sıfır elli dokuz dolarlık dar bantta hareket ederken ay sonuna doğru volatilitesini yukarı doğru, e, yukarı yönlü artırdı. X R P ay kapanışına doğru, e, yüzde on iki yükselişte sıfır altmış altı dolara kadar yükseldikten sonra bu haftaki genel piyasa düşüşüyle birlikte sıfır elli sekiz dolardaki desteğine geri döndü. Piyasada sert düşüşler görülürken X R P'nin geçen haftaki sıçraması daha fazla değer kaybını önleyen bir tampon görevi gördü denmiş. X R P şu an otuz üç milyar dolar piyasa değeriyle en büyük yedinci kripto para birimi konumunda bulunuyor. Haftalık bazda sadece yarım puanlık düşüşle devam eden X R P ilk yirmi kripto para arasında en az değer kaybeden varlıkların başında yer alıyor. Bu arada ilk yirmide piyasadan pozitif ayrışan dört coin bulunuyor denmiş. X R P tarafında haberler bu şekilde. Gerçekten önemli bir haber. Ee, burada S E C tarafının tutumu da tabii ki çok kıymetli olacak. Çünkü biliyorsunuz Ripple ve S E C arasında, e, bir dava söz konusuydu ve bu davada yavaş yavaş sona geldik diyebiliriz. Sonuç açıklandı. İşte yüz yirmi beş milyon dolarlık bir ceza, e, Ripple tarafına verilmişti ama, e, henüz temyiz aşamasında, e, yani temyiz başvuruları hala alınabildiği için yedi Ekim'e kadar bu, e, süre devam ettiği için dava tamamen bitti diyemiyoruz. E, o sürece kadar bir temyiz başvurusu olmazsa Ripple tarafı burada, e, davayı kısmi de olsa kazandı diyebiliriz. Senelerdir süregelen bir dava artık sona ermiş olacak. Bununla birlikte yavaş yavaş Grayscale'ın geçtiğimiz, ge-, geçtiğimiz günlerdeki işte, e, X R P Trust fonu çıkarmasıyla birlikte X R P'de acaba E T F, e, çıkarılacak mı? E T F haberleri, spekülasyonları artmıştı. Bunun sebebi de şu: Grayscale senenin başında bu bir hem Bitcoin hem Ethereum, e, trustlarını, trust fonlarını sonrasında E T F'e dönüştürmüştü. Bu nedenle X R P, e, Trust fonu da önümüzdeki aylarda acaba E T F'e dönüştürülebilir mi diye pek çok spekülasyon ortaya atılmıştı. Burada artık Bitwise şirketinin de X R P E T F'i için bir başvuruda bulunması elbette e, X R P yatırımcılarını fazlasıyla mutlu etmiştir. Çünkü önümüzdeki aylarda artık X R P tarafının da e, bu yönde bir adım atabileceği e, imalarını çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Farklı şirketlerin de yavaş yavaş X R P tarafında bir e, isteği, bir arzusu olabilir. Yakından takip edeceğiz. Şu an için X R P tarafında haberler bu şekilde. Ee, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.